Herkese merhabalar, ben Emine. Köy mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, bana çok yazıp istemiştiniz. Emine Hanım, yapraktan salamura tarifini paylaşır mısınız diye. Ben de anneannemden, babaannemden, rahmetli annemden gördüğüm tarifi sizlerle yapıp çektim. Ve 3 ay geçtikten sonra şimdi ben kavanozumu sizlerle beraber açıp yapraklarımızı saracağız. Emin olun ben de bilmiyorum yapraklarımız nasıl çıkacak. Erime var mı, yumuşama ya da yırtılma var mı bilmiyorum. Şimdi kapağını açıp hep beraber göreceğiz. Ama kapağını açmadan önce iç harcımızı hazırlayalım. İç harcı için şöyle tenceremize göz kararı yaklaşık 1 çay bardağı kadar ben zeytinyağımızı alıyorum. İçinin yağı ne kadar bol olursa o kadar güzel olur yaprak sarmamız. Isınmış olan yağımızın içerisine 2 tane orta boy böyle küp küp doğramış olduğum kuru soğanımızı alıp rengi dönene kadar kavuralım. Tenceremize yıkayıp suyu süzülmüş olan 2 su bardağı pirinç ve 2 su bardağı bulgurumuzu da alıp 2 dakika kadar bu şekilde hepsini bir kavuralım. Hemen şöyle göstermek isterim. Bardak ölçüm her zamanki gibi 200 mililitrelik su bardağıdır. Üzerine çıkasıya kadar su ile dolduracağız, sıcak suyla. Fakat ben sizler için ölçerek koyuyorum. Yarım bardak daha çok rahat götürür. Bu arada ben ocağımın altını da kıstım. Yarım bardak daha koyalım. Bir çay kaşığı kadar da tuz ilave ediyorum. Çok fazla tuz kullanmayalım. Zaten yapraklarımız salamura olduğu için fazla tuza ihtiyaç yok. Şimdi bu şekilde kapağını da kapatarak suyunu çekesiye kadar pişiriyoruz. İç harcımız çok güzel suyunu çekti. Şöyle bir karıştıralım. Ben yaprak sarmalarımda salça kullanmıyorum. Bu tamamen tabii ki tercih meselesi. Siz isterseniz salça da kullanabilirsiniz. Ve şimdi üzerine şöyle ince kıymış olduğum bir miktar taze nane ve maydanozumuzu üzerine alıyorum. Siz dilerseniz kuru nane de kullanabilirsiniz. Ben bazen kuru kullanıyorum, bazen taze. Hepsini şöyle bir karıştıralım. Şimdi hemen ocağımın altını kapatarak yine tenceremizin kapağını kapatıp 10 dakika bu şekilde iç harcımızı dinlenmeye bırakalım, demlenmeye. İç harcımız kabarırken biz de şöyle bismillah deyip kapağını bir açalım. Bakalım nasıl çıkacak. Hakikaten çok merak ediyorum. Bismillah. Şu üzerine koymuş olduğum şu aparatı önce bir almam gerekiyor.
Şöyle fazla suyunu bir sıkalım içine. Şöyle sizlerle beraber görelim nasıl olmuş. Of, hiç anneanne, babaanne, anne yapar da o tarifler kötü olur mu? Misler gibi de koktu. Emin olun sapsarı, ne erime var ne yumuşama var. Bugüne kadar beni takip edenler bilir uzun süreden beri emin olmadığım hiçbir tarifi bugüne kadar sizlerle asla paylaşmadım ve paylaşmam da. Hemen şöyle bir tane daha çıkartayım. Daha ne olsun ki? Size ayrıca o kadar ama o kadar teşekkür ederim ki milyonlar izledi yaprak kavanozdaki tarifimi, diğer yine kuru kurmuş olduğumuz yaprak saklama yöntemi tarifimi. Çok ama çok teşekkür ederim. Sağ olun ilginiz, desteğiniz için. Evet. Şöyle gösteriyorum ki içinizde en ufak bir şüphe oluşmasın. Ve şimdi artık sarmaya geçelim bu güzel yapraklarımızı. Ben bugünlük yeteri kadar yaprağımızı aldım ama bu kalanlar bozulmaması için aynı bu yapraklarımız gibi böyle çok güzel kalması için görüyorsunuz ne kadar çıktı suyun üzerine yapraklarımız. Hemen şimdi üzerine yine aynı aparatımızı ben koyuyorum. Bu şekilde bunu koysak bile yine bu hafif olduğu için üzerine çıkacaktır yapraklarımız. Gördüğünüz bakın nasıl üzerine çıktı. Bunun üzerine hemen şöyle bir taşımız var bizim. Yıllardır kullanmış olduğum bir taştır. Başka şeylerde de kullanıyorum. Ve şöyle bir buzdolabı poşetinin içerisine taşımızı alarak direkt taşı da koyabilirsiniz. Şöyle bir saralım. Bu taşımızı ağırlık yapması için, şöyle baskı vazifesi yapması için üzerine koyalım. Rahmetli babaannemle annem de böyle yapardı. Oradan biliyorum. Evet, şöyle bir bastıralım. Bu taş ağırlık yaptığı için yapraklarınızın su üzerine çıkmasını engelleyecektir. Eğer yapraklarımız su üzerine çıkarsa bir süre sonra yumuşama, bozulma ve koku yapacaktır. Yapraklarımız salamura olduğu için ben şimdi 3-4 defa bol bol yıkayacağım. Daha sonra yıkadıktan sonra üzerine su doldurup 1 saat bu şekilde bu fazla tuzundan arınmasını sağlayacağım. Ben yapraklarımızı yarım saat arayla 2 defa suyunu süzdüm ve fazla suyunu şöyle lavaboda sıkarak aldırdım ve daha sonra şöyle elimle hafifçe vurdurarak açtırdım. Görüyorsunuz yapraklarımız çok güzel. Tek sıkıntı ne biliyor musunuz? <laughs> Tabii o da sıkıntıysa şu saplı olduğu için, çünkü ben böyle pek saplı kurmadığım için, hatta hiç kurmam ben. Diğer tariflerimde de bakınca anlarsınız. Şu sap kısımları sert. Elimizde şöyle kopmuyor. Ben de bıçakla kestim.
Gördüğünüz gibi aslında bu çok iyi bir şey. Niye? Çünkü salamuramızın çok güzel tuz ve su oranı denk geldiğini bize gösteriyor. Şöyle ben de bıçak yardımıyla yaparak yapraklarımızı bu şekilde sarmak için hazırlıyorum. Yapraklarımızın hepsinin böyle kalem gibi aynı boyda olmasının bir püf noktası var. Onu hemen şimdi sizlerle paylaşmak isterim. O kadar kolay ki. Emine Hanım ben yapıyorum ama olmuyor diyenleriniz var gibi sanki olur. Ve iç harcımızı alırken de ara ara karıştıralım. Çünkü bir süre sonra yağı dibine çökme yapabiliyor. Bir tatlı kaşığı iç harcımızdan aldıktan sonra şöyle hafif yayalım. Ve iç kısmında bu yapraklarımızı sardıktan sonra bakın şu kendimize doğru şöyle bir çekerek bir iç harcını şöyle bir sıkıştıralım. Ve daha sonra sağdan ve soldan içine katlayarak kendimize çekerek yaprağı bakın şöyle kendimize çekerek şöyle bir saralım. Tabii şimdi bu biraz yavaş oluyor ben size gösterdiğim için. Uç kısmına şu biraz kaldığı zaman şu avucumuzun iç kısmıyla şöyle bastırarak bir daha şöyle bastırdığımız zaman görüyorsunuz avucumuzda bu iç pilavı her tarafa eşit yayılıyor ve kalem gibi sarmalarınız olacaktır. Tenceremin üzerini kapattıktan sonra şimdi üzerine şöyle bir tane limonumuzu dilimleyip alıyoruz. Sarmalarımızı ocağımıza aldım ve üzerine çıkasıya kadar da su ile dolduruyorum. Ben tekrar tuz ilavesinde bulunmuyorum. Çünkü yapraklarımız salamura olduğu için bu defa fazla tuzlu olur. Bu da tabii tercih ettiğimiz bir şey değil. Şimdilik şöyle 2 bardak su doldurup bırakacağım. İhtiyaç duyarsam yine sıcak su ilavesinde bulunurum. Üzerine baskı yapması için şöyle bir porselen tabak kapatıp kapağını da kapattıktan sonra kaynamaya başlayınca ocağımın altını kısa getirip yapraklarımız yumuşayana kadar pişireceğim. Sarmalarımız yaklaşık 1 saatin sonunda çok güzel lokum gibi piştiler. Bu arada ben 2 defa sıcak su ilavesinde bulundum. Ve şimdi hemen şöyle şu Tabağımda alıp yağını verelim. Benim gibi mutlaka yağını böyle son zamanda verin. İlk baştan verirseniz eğer pişerken yağı dibine çökme yapacağı için üstteki sarmalarınız kuru, alttakiler çok yağlı olacaktır. Şöyle göz kararı yarım çay bardağı kadar şöyle zeytinyağımızı alalım. Biraz daha fazla da alalım da şöyle yağlı olursa güzel olur her zaman gibi. Şimdi hemen tekrar şöyle bir kapağını yine kapatıyoruz. Bu şekilde 10 dakika kaynattıktan sonra ben ocağımın altını kapatıp sarmalarımı soğuduktan sonra son halini sizlerle paylaşacağım. Hafif ılımış olan sarmalarımızı şimdi tabağımıza alalım. Tabağımızın üzerine hemen şöyle bir limonumuzu da koyduktan sonra sizler için doku testine geçmek isterim. Bakalım nasıl lokum gibi olmuş mu sarmalarımız. Şöyle bir tanesini alıp kenarda hemen şöyle çatalımla bölmek istiyorum. Evet, görüyorsunuz lokum gibi oldu yaprak sarmalarımız. Umarım bugünkü tarifimi de beğenir ve denersiniz. Tarifimi beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşarak kanalımın büyümesine yardımcı olursanız çok memnun olurum. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.